Ülkemizdeki bitki biyoçeşitliliğine baktığımız zaman yaklaşık 12.000 civarında bitki taksonu ya da türü diyelim kabaca seyircilerimize çok bilimsel olmamak anlamında 12.000 bitki türünün yayılış gösterdiği biliniyor. Kaynaklarda bu şekilde bilgiler yer almakta. Ama bu 12.000 rakamı neyi ifade ediyor? Biraz daha bunu açmak istiyorum sizlere. Mesela ülkemizin hemen hemen eş büyüklüğe sahip olan, belki çok emsali olmasa da Almanya'da 2100 bitki türünün yayılış gösterdiği biliniyor, tespit edilmiş. Yani Almanya'nın 6 katı fazla bitki biyoçeşitliliğine sahip olduğumuz gözüküyor. İngiltere'de sadece 1500. Yani bu rakamlar aslında bizim ülkemizin nedenli zengin bir bitki çeşitliliğine sahip olduğunu ortaya koyuyor. Yunanistan bizim hemen komşu ülkemiz olması nedeniyle de onun da yaklaşık 6000 civarında bitki çeşitliliğine sahip olduğu görülüyor. Bizim 12.000 tane bitki türümüz var ama bunların yaklaşık 3500 tanesi endemik olması nedeniyle ön plana çıkıyor. Endemik dediğimiz zaman ne aklımıza geliyor? Sadece bizim coğrafyamızda bulunuyor. Yani bizim başka dünyanın herhangi bir bölgesinde, ülkesinde olmayan, sadece bizim ülkemizde yayılış göstermesi nedeniyle bu isimle adlandırılıyor endemik olma ifadesi.